Çok özlemişim, gel buraya. Engin, <laughs> ne yapıyorsun? Ya çok özledim, ne yapayım? Gel. Ferit. Oh. <laughs> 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 Niye bu kadar durgunsun? <laughs> Türkiye'ye döndüğüne sevinmiyor musun yoksa? Yok ya, bununla ilgili değil. Beni hiç özlemedin mi? Ya beni terk eden sensin. Üstüne bir de arkadaşımla da çıkan sensin. Ben seni neyini özleyeyim ya? Ya tamam, hatalıydı. Ben hepsini Sen de unut. Benim nasıl unutmam bekliyorsun? Hem ben hatalarımdan döneceğim belki. Affettireceğim sana kendimi, ne biliyorsun? Hadi kalk dans edelim. Eğlenelim biraz. Sen git. Ben sonra gelirim. Söz mü? Söz. Öp o zaman beni. <laughs> Ferit! Hadi! ya netten bir tane kızla tanıştı bugün hala onun etkisinde kaldı. Hayatına yeni biri biliyormuş. Bu ne demek şimdi ya? Cüneyt öyle söyledi. İnternetten bulmuşsun. Bu nasıl bir şekil ya? Ama bak şunu bil. İnternetten bulunan kızlardan bir hayır gelmez. Photoshoplu, güzel yüzbeşli, kanarsın. Sen kimsin kardeşim? Sen kimsin lan? Ne oluyor? Ş hayırdır? Ne yapıyorsun? Abi! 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 Abi şu lan Hey hey bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne bir dakikası kardeş? Ne oldu? Ne oldu? Ne, ne oldu? Hayırdır? Şşşt! Ulan Şşş. buraya! Abi! Ya. Alam, e, bak, e. Abi! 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 Kardeşim çok kötü gitti. Gel, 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 Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Her şeye zıplıyorsun, başımızı belaya sokuyorsun. Üf, abi ben nereden bileyim kızın sevgilisi olduğunu ya? Sen alışmışsın tabii böyle salon ortamlarda yaşamaya, her önüne gelene yazmaya. Burada sana farklı gelmiyor tabii. Yürü hadi eve, yürü. Vallahi abi o değil de çok pis tekmeyeldim adamlar ha. benim de belim ağrıyor biraz, dur biraz ya. Aa, ay senin elinin oğlum, çek şu elini. Deri yok sırtımda, anlamıyor musun ya? Cık. Yürü, yürü Cüneyt.